Aa! Hey sen dur burada. Bu videonun ilerleyen kısmı. Şimdi sana bundan önce olanları göstereceğim. Herkese selamlar olsun. Bugün Minecraft'ta Hardcore Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce alttan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de o bildirim tuşuna basmayı unutmayın ki bir sonraki bölümler hemen hızlı bir şekilde gelsin. Biraz iki gündür maalesef video atamadım. Fakat şimdi atıyorum. Bugün o Eltra buraya gelecek abi. Eltra'yı bulacağız bugün. Şimdi ben şuradan bir geçeyim bakayım. Var çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Hızlı yol yaptım ama. Ah lan. Tamam. Şimdi buradan benim geçmem lazım. Şu şöyle bir attım gitti. Hadi bismillah. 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 Nerede doğduk? Oo, güzel bir yerde doğduk da benim şey açık ya. Ma e, laptopun dokunmatik yüzeyi açık. Onu bir kapatıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, dokunmatik yüzeyimi kapattım. Hemen şöyle bir çanklarıma bakıyorum. Çanklarım da iyi. Tamam, şimdi burada abi gemi arayacağız ama bu yeri de kaybetmememiz lazım. Şöyle ne olur ne olmaz bir S S'ini alayım. Olmadı gibi yani buraya gelmemiz gerekebilir abi. Şimdi ben bayağı bir yürüyeceğim. Hatta bak çankları ne yapalım biliyor musunuz? Böyle bir simülasyonu azalt. Çankı otuza çıkart abi. Hoppala, tamamdır arkadaşlar. Şimdi daha kolay bir şekilde bulacağım. Yani inşallah. Abi şunlardan da almak istiyorum. Hoppala. Alayım şöyle. Belki lazım olur yani. Hem yemek için hem de kulenin en üstüne çıkarsak bunlardan bir tane yiyip hemen kulenin altına inebiliyoruz. Öyle mükemmel bir şey de var. Şuraları görüp de hızlı yol yapmamak çok kötü bir şey ya. Şuradan şuraya kadar hızlı yol yapasım var ama işte düşeceğim diye çok korkuyorum. Abi şu karşıya şöyle bir incimi bir salladım. Tuttu değil mi lan? Ne olur ne olmaz bakayım da tutmuş. <gasps> Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Nerede tutmuş? Nerede tutmuş? Geberip gidiyordum ya. Allah'ım. <laughs> Tam ucunda durmuş ya. Abicim sizlerden bir tane kesebilir miyim? Hani ne olur ne olmaz. Lazım olur olmaz. En fazlası göz çıkarmaz. Şu karşıya da bir tane sallayabilir miyim ya? Şöyle bir hak diye böyle bir fırlatsam düşmez değil mi aşağı? Güzel. Abi aşağı düşmesinden değil, böyle tam uç bir kenara değip benim aşağı düşmemden korkuyor. Aa, korkuyorum diyecektim abi, buldum sonunda ya. Oğlum çok da aramadım lan. on on beş dakika geçti, bulduk. Helal lan, o kadar uzak değilmiş. Abi şuraya kadar benim birazcık böyle yol yapmam lazım ama ben hızlı yol yapmak... Aa, aa! Allah'ım, aklım çıktı. Bir dakika. Abi düştüğümü zannettim. Birden blok gözükmedi. Aa, ama böyle çok yavaş gidiyorum ya.
Şuraya kadar bak, şuna kadar ulaşmam lazım. Şuradan benim inciyi atmam lazım ama böyle yavaş yol yapmak bana göre değil. Sallayabilir miyim? Tutsun artık, o da tam göbeğini attım yani. Oğlum ne kadar uzakmış bu, yakın gibi gözüküyordu bana. Allah'ım ya Rabbim, blok var deme. Daha gideceğim ben şimdi. Aa! Ya aşağı düşseydim. Aşağı <laughs> düşseydim. Abi merak etmeyin, bu bölümde hardcore bitmeyecek. Bu bölümde inşallah hardcore bitmez ya. Ya oğlum elimdeki blok bitmiş ya, haberim yok ya. Şunu bir yiyeyim de. Biraz relax denir ya, biraz sakin oynamam lazım. Ama ben sakin oy- oynadıkça daha çok böyle kıllanıyorum. Daha çok korkuyorum. Mesela şu an bak düşecekmiş gibi hissediyorum abi ya. Abi geç artık karşıya. Atladım. Tamamdır abi. Buradan buraya da fırlatırım artık. Hoppa, bir de düşünsenize abi kanat yokmuş. <laughs> Burada ne gülerim. <laughs> Kanat yokmuş. Şöyle bir fırlatalım abi. Şimdi incilerimizi envanterimize alalım, ne olur ne olmaz. Bu arada ben niye düşme hasarının sesini duymadım? Her neyse. Tamamdır abi. En aşağı kadar geldik. Hayır hayır hayır. Kalkan ver, kalkan ver, kalkan ver. Heh. Tamamdır abi. Bir tane envanterde şöyle yemekler dursun. Bir dakika. Kalkan tut, kalkan tut. Abi kır şunu. Vurmasın. Abi vurdu ya. Abi oha, ama bir durun oğlum. Aha, abi bunlar kaçıyor benden. Aslında bak buradaki blokları da alıp gitmek lazım. Aha aldım sonunda. Sesler duyuyorum. Aha. Oğlum buraya. Abi bir tane vur bana, güzel. Güzel uçurun beni. Abi kendilerine vuruyor bu manyaklar. Şunu şuradan, bunu buradan, bunu buradan. Abi çok fazla olmaya başladı yalnız. Ölün lan. Aa, en üst tepeye kadar çıkarttılar beni. Bir dakika abi. Tamam abi tamam. Tamam relax. Bu ne oğlum, çöp ya bunlar. Abi hiç güzel şey çıkmadı bu arada buradan. Abi bir tane daha vurdu. Hangi şey ya atıyor ya onu? Abi uçurtacaklar beni. Aha. Şerefsiz. Öl lan. Aa öleceğim. Şimdi fark ediyorum. Şunu da öldürürsem. Güzel. Bakayım buralarda kalmadı hemen. Lan. Hak. Güzel. Şunları bir alalım. Bayağı da X P çıkmış oğlum. Abi kim fırlatıyor oğlum? Allah Allah. Sesini duyuyorum, kendisi yok. Kaç tane abi? üç tane şalkır kabuğumuz var. Ben bir buradan en az bir on altı tane falan bana lazım ya. Öyle iki üç tanesiyle doymam ben.
Şunu bir aldım, bunu da güzel. Şuradan bir tane ee, hayır ya. Abi çok sıkıntı burası. Bunlar ne oğlum? Çöp oğlum ya. Bir dur. Şunu öldür ama. Öldür bunu. Bunu öldür gitsin. Güzel. Şuradan bir tane bunu aldım mı? Abi ya. Abi inemedim. Aşağı. Sonunda indim. Gözünü seveyim be abi. Kaç tane çıktı? beş tane çıktı ya. Bize çok fazla lazım. Abi kim sıkıyor abi? Oho, dışarıda sıkıyorlar. Kaç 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 kaç. Abi burası nasıl değişik bir yer ya. Nereden? Aa, buranın üstü var. Bende o kadar blok yok ama. Ama bana bayağı lazım ya. Hayır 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 hayır. Vurmayın bana, vurmayın bana. Direkt. Tamam güzel, bu gitti abi. Sen de gideceksin. Hayır ya, vurdu ya. Abi öl artık. Oha, ölmüyor. O cenabetsiniz ya siz. A, tamam, at zırhını alırım, at zırhını alırım. Abi buralar abi çok şanssızız ya. Çöp diyeceğim şeyler çıktı. Buradan da Eltra'ya gitme yeri var. Şuranın da üstüne çıkmak istiyorum ama ben. Aha bak, bir, biri bana yardım etti. Çok teşekkürler. Sırf seni almak için buraya geldim. Sağ ol abicim. Hop tamamdır. sekiz tane kabuk düşürdük abi. Yani dört tane şalkır eder bu bize ama bana dört tane kesmez. Şunu bir alalım. Aa bu da aşağı. Oğlum atla gitsin aşağı. Tamamdır abi. Bunu şöyle bir sembol haline getirelim. Artık daha güzel kalkanız. Aha. Oğlum en sevmediğim şey işte burada bunlar ya. Aslında bak biri bana vursa şuraya kadar giderim aslında ya. Ama oraya kadar işte blokla gitmem lazım. Ki ben buradan düşsem bence ölmem ha. Bakayım. Yok ya, bence ölebilirim. Aa bir tane vurun bana. Vur vur, bir tane vur. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Yeter. Yeter. Sen bir ölebilir misin? Sağ ol. Aa çok yukarı çıkıyorum. Aşağı düştüm zannettim. Terbiyesiz herifler size. Hayır hayır. Tamam, sıkıntı yok. Aha iksirlerimizi alalım. Her neyse abi, şuradaki öldürüp artık. Bir dakika. Alıyorum abi. Alıyorum. Aldım. Uy, şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Şunun bir endamına bakar mısınız ya? Ne çıktı? Aa bir dakika, bizim kürek nasıl? Çok da iyi değil. Yok, bizim kürekten kötü oğlum bu. Bakayım.
Yok abi yok. Aha bir dakika, ateş koruması var bizde, yok değil mi? Belki kullanabiliriz ileride. Oo bak bak bu iyi. Dursun. Yani demir falan çöp. Bana bunu ver. Aha aldım. Ne diyor? İstikbal göklerdedir. İstikbal. Şunu bir takalım abi. Of. Ne kadar hoş duruyor arkadaşlar ya. Bir dakika abi, şimdi benim çöpleri bir atmam lazım. Şimdi abi şu kafayı alabilir miyim ben? Bir dakika. Şu kafayı şöyle bir. Şu kafayı bir söküp alabilir miyim? Uy, artık kafamız da var abi. Bir dakika bir dakika. Abi şu tipime bakın. <laughs> Ay yürüdükçe ağzım açılıyor. Bak bunu unutmuşum ben. Abi ya şu tipime bir bakar mısın? Şu tipime bir bakar mısın ya? Bunda bir fotoğraf çekinmem yok mu ama? Çektim abi, şu tipime bak ya. Şu tipe bak ya. Tamam her neyse arkadaşlar, bence artık yeter. Çıkar abi bunu. Aa kanadı unutuyordum lan. Abi manyak mıyım ben, kanadı unutuyordum. <laughs> Buraya kadar kanat için geldim, kanadı unutuyordum ya. Abicim şimdi bizim buraya geri gitmemiz lazım. O yüzden biraz yukarı çıkmam. Aa dur. Şalkır kabuğunu alalım. Kaç tane? dokuz tane oldu abi. Ben bir on altı tane falan istiyorum ya. Ben bayağı toplayacağım şalkır kabuğu. Abi buradan şuraya kadar da bir süzülerek gitmemiz yok mu? Oy. Oy. Ay. Tamam, zırhı giy. Şimdi arkadaşlar bize ne lazım? Bu gıcık adamlar, heriflerden lazım bize. Aşağılarda falan var mı? Aa bu kadar mı? dokuz tane mi? Hiç buralarda çıkmadı mı? Aha. Şunu. Aha düştü. Kabuğu düştü mü? Düşmedi galiba. Her neyse. Aha. Bir dakika. Uy aldık, tamamdır abi. on tane yeter. beş tane yapıyor zaten. Birazcık da şunlardan toplamak istiyorum. O yüzden envanterdeki çöpleri biraz atayım. Tam envanterdeki çöpleri. Ya biraz da bunlardan toplamak istiyorum. Bunların tam nasıl yapıldığını bilmiyorum. Şunlardan mı yapılıyor bakayım? He böyle yapılıyormuş. Aslında kolaymış lan. Çok da zor değilmiş abi bunları yapması. Abi o zaman ben şu alttaki blokları toplayayım. Çünkü ejderha yumurtasına bildiğiniz gibi yer yapacağız. Ve ejderha yumurtasına yer yaparken güzel bloklardan kullanmak istiyorum. Yani ende özel, endde bulunan bloklardan yapmak istiyorum ki yani bir özelliği olsun, bir havası olsun, anlatabiliyor muyum? Aa, bu da burada kalsın. Bence yeter abi bu kadar. Hatta bunu da koy gitsin burada. Hiç gerek yok yani, bu kadar bize yeter.
Diye düşünüyorum efendim. Şimdi alabildiğimizde alalım da bunları. Her neyse abi. Şimdi ben ee, aa lan abi burada da bir tane entity var. O zaman ona doğru gidelim. Belki orada da kanat vardır. Yani yedek kanadımın olması iyi. Aa abi burası tekmiş ya. O ben Nether'da, ay ne Nether'ı, End'de böyle hep gezmişliğimi hatırlıyorum. Böyle tek tek çıkardı. Çok uyuz olurdum ya. Şimdi görünce ayrı bir uyuz oldum. Ama bana daha çok şalkır kabı gerekiyor. Ya en azından bir sekiz tane falan on tane şey yapmam lazım. Şalkır kutusu yapmam lazım. O yüzden bana bu dostlarımızdan drop girdi, drop girdi, dur, drop girdi, dur. Abi bir dur. Bak. Tamamdır abi. Onu alabilir miyim ben? Hayır alamıyorum. Süresi bitmesi lazım. Aa oturuyor gözüküyorum lan. He, süresi bitti, güzel. Aa buralarda end taşı var. Allah Allah. Burada normalde şalkır olması lazımdı. Abi of, kim vurdu? Hangi eşek sıpası bana sıkıyor? Aa düştü. Onu almam lazım. Şu aşağı ineyim. Oh kaç tane, on dört tane oldu abi. Yani on dört tane kaç tane yapıyor? yedi tane yapıyor. Mükemmel. İleride tabi istersek toplamaya da geliriz. Selamun aleyküm. Burası mı abi? Burası bu kadar mı? Aha. Şurada abi, şuraya gideceğiz şimdi. Bakayım başka yok abi. Bu kadar. Bu kadar yani. <laughs> Her şey bu, bu kanat içinde abi. Şimdi aa bu kanatla süzülmem yok mu abi oraya kadar? Var bu arada. Şu en yukarıya kadar bir çıkayım. Kanatla oraya kadar süzüleyim. Ama benim biraz daha çıkmam lazım. Bakayım şöyle bir. Tamam abi. Hazır mısınız? Ay düşesim geldi. Aa süzülüyorum. Aslında çok çıkmışız ya oraya kadar. Hiç de gerek yokmuş. Hop hoppala. Geldik abi, mükemmel. Yani bunları bulması da çok zor değil zaten. Şöyle bir süzülerek girebilir miyim bunun içine? Aha girdim lan. Bir dakika. Ay düştüm zannettim bir an. Tamam abi endimize geldik. Mükemmel bir şekilde. Oh kanadımla geldim, kanadımla. Şimdi bu kanada da bir tamir basarız. Bir kırılmazlık basarız. Hey gidi hey. Mükemmel. Tamamdır abiler. Hadi size görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin ha. <laughs> Şunu da kıralım, iğrenç gözüküyor ya. Tamamdır o zaman abi. Atlıyorum ben. üç, iki, bir atladım. Evet, Minecraft'ın klasik şeyi, geç gitsin abi bunu. Nereye ışınlayacaksın bize? Aha evime ışınlandım. Aha. Ah be abi. Abi çankları kısayım da.
Yani sıkıntı yaratmasın F P S olarak. Ah be, evde beni bekleyen kimsem yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Evde beni bekleyen kimse yok. Hiç kimse yok. Aha. Evde beni bekleyen köylülerim var. Yerim sizi. Cafer nasılsın oğlum? Abinin kanadını görüyor musun? Şekil. Değil mi Cafer? Bakayım. Ha, bu, bundan daha ayrı olsun. Çubukçular. <laughs> Çubukçu ayrı. Abi ya şu tipime bak ya. Çok tatlı. Aha. Selamünaleyküm. Sen ne ara geldin? Arkadaşlar ben geldim. Mutlu oldunuz mu geldiğime? Hiç de mutlu olmuş gibi gözükmüyorlar. Aha bıdıcık var burada. Her neyse dışarıya bir bakayım abi ya. Beni özleyen birisi var mı? Köylülerim var. Beni özleyen bir tek köylülerim var abi. Oğlum ne güzel ya. Ne güzel survival seri var da o niye orada? Abi en çok sevmediğim şey görüyor musunuz abi? Şurada bir tane odun var. Onun için dökülmüyor ya. Çok gıcık bir şey. Her neyse abi bir fişek yapalım da şu kanadı bir deneyelim. Şimdi benim barutlarım burada abi. Hep envanterde çöp leş gibi yemin ediyorum ya. Leş gibi. Aa, ejderha kafasını odama asmayı unuttum. Herkes odasına asıyor. Ben farklılık olsun diye başka bir yere mi asayım? Nereye asayım ki onu? Şurada dursun abi ya. Burada mükemmel bir şekilde dursun. Benim kamışlarım nerede? Hesap verin bakayım kamışlar. At abi şunları. Ver bana bir sürü fişek. At abi bunları da. Hiç de umurumda değil. Ben uçmak istiyorum. Şunu da çıkart abi. Bakayım ne nasıl uçacağım abi. Şu elimi de boşalmam lazım. At gitsin. Bak şimdi. Hop. Oy, uçuyorum. Abi şöyle bir yukarı çıkalım. Vay, hardcore serimiz abi. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu dağı da yer yaparız. Oğlum ya kanat aldık ya. Şurada ağaçlarımız, burada evimiz, şeyimiz, fenerimiz. Burada e, bambu farmımız, burada demir farmımız var. Ronaldo'muz var. Şöyle biraz daha çıkalım. Fenerimiz gene aynı yerinde. İneklerimiz, lavımız falan her şeyimiz çok güzel ya. Vay, bacamız tutuyor bakın arkadaşlar, çok hoş. Şöyle bir yukarı çıkabilir miyim ben biraz? Şöyle bir tam görmek istiyorum. Vay be. Vay be, hardcore serimi şöyle bir göreyim abi ya. Oo, manyak mısın oğlum sen? <laughs> Ben manyağım galiba. Tam aşağı doğru uçuyorum. Şöyle bir hop geldik. Selamünaleyküm, beni özlediniz mi? Hiç özlemişe benzemiyorlar. Köylü, ay zombi sen özledin mi? Bunun bizden haberi yok zaten. Abi ya, oğlum ne güzel şeyimiz var. Bizim buralar artık kanadımız olduğuna göre arkadaşlar keşfedebiliriz. Aa, oğlum bu ne lan? Abi, abi bu bir yirmi birde düzeltilecekti değil mi? Abi şu taşmaya bak ya. Şu taşmaya bak, bir yirmi birde bu düzeltilmiş abi. Çok saçma, şuna bak abi ya, nereye gidiyorum?
Oo oğlum burada kanyon gibi U şeklinde bir yer var. Oo. Abi buraya yer yaparız ha belki. İlerleyen buraya Clash Royale köyü yapayım mı? Abi <laughs> aklıma nereden geldi bilmiyorum. Buraya tam Clash Royale köyü yapılmalık. <laughs> Çok iyi olur oğlum. Vay vay vay. Vay evimiz. Ne güzel ya evimiz. Şöyle aşağı doğru inelim. Şuradan base'imize. Vay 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 vay. Oh indik. Şöyle bir yemeğimizi de yiyelim. Evimizde bak, evimizde yemek yiyoruz ya. Ne güzel ya. Bir sonraki bölümde bu arada ne yapma istiyorsanız onu yazın arkadaşlar. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar envanter iki saat boşaltmaya <laughs> üşendim. Boş verin abi. Şimdi benim burada bir sürü zümrüdüm var değil mi abicim? Hatta biraz daha çevir şöyle. Çevir abi. Aa bana kitap da lazım. Aa kitabım yok. He abi burada varmış. Bu ne abi? Tüy düş. Tüy düş şunu boş ver. Arkadaşlar şimdi sen ne satıyorsun? Onarım bir tane ver abi. Lazım. Girdap ipeksi hiç gerek yok. Kırılmazlık ver abi bir tane. Bu ne, dondurucu yürüyüşü. Bende var mı? Aa alayım lan. Tamam abi bunu da basalım. Sende ne var? Ganimet, hızlı çekiş, verimlilik. Tamam abi. Tamamdır. Şimdi zümrütlerimizi abi şuraya bırakalım. Kitaplar da hatta burada kalsın. Abicim şimdi ee, bunları ben bir basma, hatta bak botuma da şeyime de basayım. Botumuza, nerede botumuz? Şurada bir dondurucu krallaştırıcı şeyimiz basalım. Şimdi kanadımıza, kırılmazlığımıza ve tamirimizi şöyle bir şekilde basalım abi. Güzel. Şimdi arkadaşlar zaten benim burada bir sürü çubuğum var abi. Mesela bak bu çubukları aldım. İkinci elime ta bunu aldım. Abi bak şunu bak, tamir oldu bile. Tamir oldu bile abi. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta bak kazmamızı bile tamir ettik ya. Böyle mükemmel bir sistem yok, tamam. Abi bunları at artık, gerek yok. Kanadımı şöyle bir takayım ya. Oğlum mükemmel gözükmüyor. İleride eğer Minecraft'ta pelerin satın alırsam kanadım da o pelerin oluyor. Bence çok hoş abi. Şimdi bu yumurtaya ben bir yer yapmak istiyorum. Abi şu kuleyi bir kır ya. Bu, bunu yapmıştık ya. Bunu parçala gitsin ya. Zaten çok da beğenilmemişti bu. Bunu kır abi. Bunu hatta başka bir yere yaparım ben. Kazmam burada. Bunları at abi. Sonra bunları yaparız zaten oğlum. Manyak gibi zenginiz. Şimdi buraya bir yer yapmak istiyorum böyle. Şöyle mi yapsak? Nasıl yapsak ya? Oğlum şu an aklımda deli dehşet fikirler var da şimdilik bir yer yapmak istiyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, şöyle dört, beş. Şöyle arkadaşlar bir yer yapacağım. Burası şi-, aa, şuraya koy. Bir dakika, bunu bir tık geri alacağım. Abi aklımda mükemmel fikir var da. Şimdilik şöyle kalsın. Şöyle. Ve burada. Nasıl abi? Çok da hoş olmadı biliyorum arkadaşlar. Ama şu anda hiçbir şekilde şeyim yok yani. Ee, Ee, yani bu ilk aklımda hiçbir şey yok. O yüzden yapamayacağım. Ama şu anlık bu bunun yeri burası abi. Yumurtamız bizim. Bunun üstüne şöyle su koyabilir miyim? Aa, konuluyor lan. Aa lan, yumurtaya tıkladım yanlışlıkla. Manyak mıyım oğlum? Aa, yumurta çeşmesi yapayım mı? Arkadaşlar bu yumurtadan çeşme yapmamı istiyorsanız abi videoyu beğenin. Şunu bir geri alayım. Abi fıskiye yapacağım, tamam mı? <laughs> Ortasına da bu yumurtayı koyacağım. Bence mükemmel olur abi. E, Atatürk'ün heykelini yapacağım. Yazmanıza gerek yok. Bir sonraki bölümde yoksa abi şuraya bir bayrak yakışır ha. Şuraya belki bir bayrak yaparız, bilmiyorum. Siz yorumlara yazın abi. Olmadı bayrağı biz yayında yaparız abi. Onu boş verin. Biz bayrağı yayında yaparız. Her neyse, çok uzatmıyorum. Dostlarım, bence mükemmel bir seri. Mükemmel bir video ve o beğen tuşu hak ediyor. Niye beğen diyorum? Çünkü videomuz öne çıksın diye. Yani siz de çok sıkmak istemiyorum ama o beğen tuşuna basmanız lazım. Yani zorundasınız. Yoksa ben bu seriyi çekemem izlenmezse. Her neyse arkadaşlar. Siz, siz, siz bu işi yapıyorsunuz abi. Siz bu beğen tuşuna basarsanız, bir önceki video çünkü bin izlendi. bin izlendiği için bu video geliyor. Her neyse, çok boş yaptım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Esenlikle kalın ne ya? Ne? iki bin yılında mı kaldın oğlum? N- Ne diyorduk biz? Ee, dostlarım, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
İşin gücün taş. Mobese'de flash. Atıyorum clutch. Clutch clutch clutch. Hızıma yetiş, ceplerimde O G cash. Kafamıza denk.